Ankara Bağlıca'da birden fazla yavru köpeği sahiplenme iddiasıyla alarak öldürdüğü düşünülen MMD'nin az evvel tutuklanmasına karar verildi. Bir evcil hayvanı kasten öldürmek suçlamasıyla ve birden fazla kez birden fazla hayvanı öldürmek suçlamasıyla tutuklandı. Hukukun uygulandığını gördüğümüz bir karar oldu. Maalesef dosyaya yansıyan deliller çok korkunç. Şüphelinin telefonunda çok fazla sayıda kedi köpek videosu, fotoğrafı tespit edildi. Bunların bir kısmının ölü olduğu tespit edildi. Yine kanlar içinde yatan 5 günlük yavru köpeklerin olduğu telefonundan çıkan görüntülerde mevcut. Bunlara dair yaş mamaya su kattığı için kırmızı renk oluştuğu yönünde saçma sapan bir beyanda bulunmuş. Şu ana kadar tespit ettiğimiz 14 tane sahiplenmesi var köpekleri. Daha tabii ki bilemediğimiz pek çoğu da vardır. Bu hayvanların tamamıyla ilgili olarak köpekler balkonumun kapısı açıktı, oradan kaçtı diyor. Fakat balkonundan kaçtıktan sonra köpeklerin bahçeye inmesi, bahçeden sonra da siteden kaçabilmesi için de sitenin içinde gezmesi, site kapısına gitmesi gerekiyor. Ancak site kapısının her yerde güvenlik kameraları var. Hayvanların hepsinin eve girişine dair video görüntüleri var. Evden çıkışlara dair canlı bir görüntü yok maalesef. Evden çıkışlarda yaklaşık 1 saat 20 dakika sonra hayvanlar eve girdikten sonra çok ağır poşetlerle ve kartonlarla evden dışarı çıktı. Kapı kollarını ve diğer yerleri de temizlik malzemeleri temizleyerek delilleri karartmaya çalıştığını da video kayıtlarından, polis tutanaklarından gördük. Tutuklama şu aşamada çok önemli bir tedbirdi gerçekten. Çok da iyi oldu. Ancak bu yeterli değil ve biliyoruz ki bu gibi eylemleri yapan kişiler hayvanlardan başlıyor ve daha sonra insanlara da geliyor bu. Yine evinin pek çok yerinde kan lekeleri tespit edildi. Evinde işte çok fazla sayıda hayvan tüyünün poşetlenmiş halinde, hepsinin tek tek poşetlenmiş halinde toplandığı da tespit edildi.
Gel gel, güzel yerlere gidecek yavruların, gel.
Şey var, bir tane golden var. Onu da yok mu yeriniz, verebilecek bir yeriniz var mı?
Yani
Arkadaşlarından falan olursa. İki tane de birini alacaklar. Bir tanesi kardeşi kalacak.
ben onu bir sorayım.
Onu bir sorsana.
Sorayım.
İstersen onu da gösterelim o golden. Onlar da çok güzel.
Ben kendi bakabileceğim kadarını alayım da o Golden içinde arkadaşlara sorayım.
Aynen, arkadaşlarına bir sor. Evleri olan varsa yanlarınızda. Hı. Hadi gel mamanızı yiyin. Hadi. Gel gel. Bu hep böyle.
Bu amca bunlara yani 5 nesildir bakıyormuş, yani tanıyor diyor. Tanıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel.